HÜDA PAR olarak bu hafta kara gülleriyle meşhur olan ama gerektiği hizmeti alamayan Halfeti ilçemizin iki temel sorununu gündeme getireceğiz. Şu an Birecik otoban bağlantı yolundayız. Otobandan Halfeti'ye bağlantı yolu olmadığından dolayı 60 bin nüfusa sahip Halfeti halkımıza yapılan büyük bir haksızlıktır bu durum. Otobandan Halfeti'ye bağlantı yolu olmadığından gördüğünüz gibi Halfeti halkımız Birecik otoban yolunu kullanmak zorunda kalıyor. Yani 15 kilometre fazladan yol yaparak ancak Halfeti'ye ulaşılabiliyor. Bu da hem zaman kaybı hem de yakıt kaybı demektir. Şu anda gördüğünüz gibi otobanın üzerinde Halfeti'ye giden köprünün üzerindeyiz. Çözüm olarak bu köprünün ya sağından ya solundan bir bağlantı yolu verilirse sorun ortadan kalkmış olur. İlçemizin bir diğer sorunu ise elektrik.
İlçemizin en başlıca sorunlarından birisi de elektrik kesintileri. Sürekli elektrikler kesintildiğinden dolayı aletlerimiz, kullanmış olduğumuz makinelerimiz zarar görmekte. Üretimimiz aksamakta. Bundan dolayı bayağı bir mağduruz.
Üretim yapıyoruz. Elektrik konusunda sürekli sıkıntı yaşıyoruz. Aynı zamanda elektriklerin gelip gitmesiyle cihazlarımız çok kötü şekilde zarar görüyor.
Bir esnafım burada. Sabah iş yerimize geldiğimizde iş yerimizi açamıyoruz. Kepenkler elektrikten dolayı sık sık elektriklerimiz kesik. Saatlerce iş yerimize bekliyoruz. Akşam evimize gideceğiz. Kepenklerimizi kapatamıyoruz. Bu konuda yetkililerden bizim sesimizi duymalarını, bu işe bir çözüm bulmalarını istiyoruz.
Halfeti ilçemizin elektriği Birecik'ten gelmektedir. Buna bağlı Birecik'te elektrikle ilgili oluşan herhangi bir sorundan dolayı Halfeti ilçemiz etkilenmektedir maalesef. Halbuki Halfeti ilçemize has bağımsız bir hat oluşursa bu sıkıntı ortadan kalkmış olur. Bu iki sorundan anlaşıldığı gibi Halfeti ilçemizin 60 bin nüfusu olmasına rağmen Şanlıurfa'ya bağlı bir ilçe değil de Birecik'e bağlı bir köy muamelesi görmesindendir. Takdiri halkımıza bırakıyoruz.